Silmedim ben çocuğumu. Çocuğumun şeyini silmedim hiç. Ben yaşıyorum.
Şükür Türkan Erdem davasında şok eden gelişmeler yaşanıyor. Suçlu Mustafa Erdem, Fatma Erdem derken suçlu adeta göz göre göre adeta Şükür Türkan'ı ortadan kaldırmıştı. Fatma Erdem ve Mustafa Erdem'in arkadaşları hem de en yakın arkadaşları suçun ortaya çıktı. Didem Arslan Yılmaz'la da on yıl önce Şükür Türkan Erdem bir sır gibi ortadan kaybolmuş ve aylar öncesinde stüdyoya gelen annesi ve babası Erdem çifti çocuklarını aramaya karar vermişti. Karar vermişti ama iş işten geçmişti. on yıl öncesinde akılları neredeydi? Şükür Türkan'ın kaybolalı tam on yılı geçmişti. Tam on beş yaşındaydı o zaman. Bir elin bir kaza sonucu ortadan kalkan Şükür Türkan Erdem adeta kayıpları karışmış ama bir türlü bulunamıyordu. Ama Didem Arslan Yılmaz'ın söylediği gibi gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkma gibi bir huyu vardı ve işte o gerçekleşti.